Allah'a hamdolsun. Bizim sırtımızda Ahmet Başkan'la benim diğer arkadaşlarım ceketimizden, ayağımızdaki ayakkabıdan başka bir şeyimiz yoktu. Peki bütün bu korku nasıl salınıyor? Davamızın büyüklüğünden geliyor. Haktır davamız bakın. Davamız haktır. Desin ki iş adamları gelip çalışmadı. Koyran'ın iş adamları geldi. Hacı Bayram zaten kendi geldi. Kamp kurdu herif. Öbürleri geldi. Kimler geldi ben hepsini biliyorum. Niye? Ha, biz bir hata yaptık. Dedik ki biz bu iş adamlarından para istemeyeceğiz. Onların kulağına gitti. Diyorlar ki niye bizden gelip para istemediniz? Bana bunları söylediler. İsim vermeyeceğim. Benim biraz farklı arkadaşlıklarım var. Ümit Başkanım kızsa da ben birçok kişiyle arkadaşım. Niye bizden para istemediniz? Bak bu iş adamlarının zoruna gitti. Onlardan isteyecekmişiz. Arkadaşım bak bu AK Parti hükümeti Türkiye'de devlette iş gören, iş tutan, devletten çıkarı olan, menfaati olan çıkar gruplarının kümelendiği bir partidir. Bütün icraatlarının en büyük kısmını bunların işine yarayan işlerdir. Halka verdiklerini topluyorsunuz. Halka verdikleri yüz yirmi milyar, faizcilere verdikleri altı yüz küsür milyar. altı yüz milyarı cebine koyanlar tabii ki gelip seçimlerde karşımızda seferber olacaklar. Onun için bu sekiz bin oy çok değerli ve çok kıymetli bir oydur. Bu halka bizim teşekkür etmemiz lazım. Sokakta üç kişiden biri, merkezde iki kişiden biri Saadet Partisi'ne ve onun adayı olan Ümit Çebi'ye oy vermiştir. Onun için halk bizi yanında görmek istiyor. Karşılaştığımız herkes, ya gelin niye gelmiyorsunuz aramıza, yanımıza, halkın içine inin. Bizi itmiyorlar, tam tersi kucaklıyorlar. Değerli kardeşlerim, sonuç itibariyle siyaset sonuç alma sanatıdır. Mutlaka sonuç alacak tedbirlerin alınması icap eder. Onun için bu yol güzel bir yol, bu dava güzel bir dava. Ne bu yola, ne bu davaya, ne de bu cemaate küsmek, darılmak, kızmak asla olmaz. Hakka hakim kılmak, hakka dayanan bir medeniyet kurmak, yeni bir dünya kurmak, bu cümlelerin altında ciltlerle dolusu kitaplar mevcuttur. Siz batıl bir düzeni yıkacak, hakka dayanan bir düzen kuracaksınız. Bu ne demek? İşte mahkemede, işte siyasette, işte ticarette hakkın istediği olacak. Bu öyle kolay bir iş değil elbette. Uzun ve zor bir iştir. Onun için bu davada olabilmek, bu davada kalabilmek, bu davada mücadele edebilmek ve bu davada sonuna kadar gidebilmek Ancak Allah'ın lütfuyla olabilecek bir iştir. Onun için biz hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Her zaman kazanıyoruz. Görevimizi yaptık, topluma karşı vazifemizi ifa ettik, ibadet aşkıyla çalıştık, sevabımızı kazandık, sepetimizi doldurduk, kaybettiğimiz hiçbir şey yok. Onun için biz kazandık. Biz kaybetmedik. Böyle bakacağız. Asıl vazifemiz tebliğ ve irşat görevidir. O da hakkı çıkıp söylemektir. Meydanlarda hakkı söylemek bizim ana vazifemiz ve görevimizdir. Cenab-ı Hak takdir ve tayin ettiği zaman diliminde bizim gücümüze, sayımıza bakmadan o davasını hakim kılacaktır. Buna böyle iman edip teslim olmamız icap ediyor ki yolumuza devam edebilelim. Bakın kısa cümlelerle ifade edecek olursak ulul azim peygamberler var. İbrahim Aleyhisselam'ın devleti yok, milleti de yok. Onun milleti biziz, zürriyeti biziz. Cemaati yok, devlet başkanı değil. Halbuki büyük bir peygamber. Bütün dinler İbrahim'e dayandırmak istiyor kendilerini ifade edebilmek için. Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı vermiş Cenab-ı Hak. Ulul azim peygamber, kitap verilmiş, şeriat verilmiş. Devleti yok, devlet başkanlığı yok Musa Aleyhisselam'ın. İktidarı yok. Mısır'dan kaçtı gitti biliyorsunuz. Hazreti İsa Aleyhisselam'a kitap vermiş, İncil vermiş. İsa Aleyhisselam'ın devleti var mı? Devlet başkanlığı var mı? Nuh Aleyhisselam, insanlığın ikinci babası Hazreti Adem'den sonra. Nuh Aleyhisselam'ın devleti var mı? Devlet başkanlığı var mı? iki yüz yirmi dört bin peygamber içerisinde dünyaya hükmeden, krallık yapan, devlet başkanlığı yapan peygamber sayısı çok azdır. Oradan almamız icap eden bir ders yok mu bizim yani? Hazreti Davud Aleyhisselam krallık yaptı. Süleyman Aleyhisselam krallık yaptı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz evet devlet başkanlığı yaptı. Çünkü son örnekti. Hayatın her alanında, her konuda kıyamete kadar son örneği teşkil edecekti. Cenab-ı Hak ona devlet ihsan etti. Cenab-ı Hak Estağfirullah ve kulillahümme malikel mulk tu'til mulke men teşâ ve tenzil mulke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Bütün kainat onun, dünya da onun, bütün mülk onun, dilediğine veriyor, dilediğine vermiyor. Diledi bize vermedi. Dileseydi Rabbim verecekti. Onun için efendim, ha şöyle oldu, böyle oldu, şöyle söyledik, mitingde böyle konuşuldu, televizyonda bunu dedik, mahallelerde şunu konuştuk, köylerde şöyle çalıştık. İşte bize oy kaybettirdi, oy getirdi. Bunları şu açıdan değerlendirebiliriz. Yani hem Ümit Başkanım, hem ben, hem Şakir Başkanım, hem teşkilatımız bir istişare mahiyetinde. Bir suçlama değil yani. Siz şöyle yaptınız, bu iş olmadı. Böyle yaptınız, hayır kardeşim. Bizim elimizde değil ki yaptıklarımız. Kaderi değiştirme şansımız yok ki bizim ya.
Geriye gitsek, tekrar bu seçimi yaşasak aynı sonucu, aynı cümleleri, aynı fotoğrafları vereceğiz. Değiştirme şansımız yok. Ama gerçekten bir e, strateji, bir çalışma, bir uslup, bir usul açısından eksiğimiz, kusurumuz varsa elbette tespit eder, dosyalarız. Beş sene sonra bir seçim olursa o beş seneye kavuşan kardeşlerimiz bunu değerlendirirler. Bundan ders çıkarabilirler. Yoksa Ümit Başkanımızı ya da bir başka arkadaşımızı teşkilatımız suçlamamıştır başkanım. Ha şunu söyleyebilir, bir arkadaşımız çıkar der ki ya keşke böyle konuşmasaydınız mitingde. Bu benim tarzımla da ilgili. Ben de serttim mitingde. Ha bunu diyen bir arkadaş iyi niyetle söyler ama karşı cephe çok istismar etmiştir bunlar. Onlar söylettirmişlerdir birçok şeyi. İşlerine öyle gelmiştir. Çünkü tahrik edenler kendileri olmuştur. Tahrik edenler, efendim bizim çok böyle hakaret bari konuştuğumuzu ifade ediyorlar kendileri. Niye biz hakaret etmiş oluyoruz ki? Siz on senede iki tane tuvalet yapamadınız derken iltifat mı ediyordunuz? Siz belediye ahırdı, efendim tamir ettik derken iltifat mı ediyordunuz? Siz sağda solda yalan sözler söylerken, iftira mahiyetinde ifadeler yayarken, yani toplumun önüne geldiniz mi sakin akıllı gibi duruyor görünüyorsunuz ama pek öyle de dışarıda akıllı durmuyorsunuz yani. Her şeyi biz biliyoruz yani. Yani Ömer Bektaş Müslümanlığı aşağı koymuştu elhamdülillah, tekrar aldık seçimden sonra. Ya benimle ilgili bunu söylettiler ya. Ben Müslümanlığı bıraktığımı söyleyecek kadar bir affedersiniz şerefsizliktir bu yani. Ben bunu yüzlerine söyledim. Biz size ağır konuşmadık dedim. Siz bize ağır konuştunuz. Siz hakaret ettiniz. Ha biz doğruları söyledik de söylerken sert söyledik kardeşim. Ama biraz daha yumuşak söylenebilir miydi? İster sert söyleyin, ister yumuşak söyleyin. Geçmiş geçmişte kalmıştır, tarih olmuştur. Asıl olan oradan ders alabilir miyiz? Biz payımıza düşen bir şey çıkarabilir miyiz? Değerli kardeşlerim, peygambersiz bir peygamber işini birlikte yürütüyoruz. Zor bir yolda yürüyoruz. İşimiz öyle kolay değil. Sevabına talibiz. Mahşer niye var? Kimse bizim, bizim insanımız boynunu böyle bükerek gezemez. Böyle bir lüksümüz, şansımız yok. Bir mahcubiyet taşıyamaz. Asla. Mahcup olacağımız bir şey yapmadık ki. Allah'a hamdolsun. Kimse bizim tabutumuzun başına gelip de şahitlik ederken durmayacaktır yani. Acaba biri, biri şahidim diyor mu, duyayım da onun şahidine şahitlik yapayım diye değil. Bu insanlar bize yürekten şahitlik yapacaklardır. Bundan daha kıymetli, değerli bir şey olabilir mi?
Onun için birlikten kuvvet doğar. Dolayısıyla Milli Görüş Teşkilatlarının hem dışarıda hem içeride hem yurt dışında hem Türkiye'de ciddi ve önemli sorunları vardır. Bunları İslam'ın istişare kalıpları içerisinde çözmesi icap eder. Bakın, kendi aramızda istişare yaparken de Peygamberin metoduyla yürümemiz lazım. Yani Hazreti Ömer'i bile uyaran bir ashabtan bahsediyoruz. Hazreti Ömer'in çok sükunet içerisinde dinlediğini görüyoruz. Hutbede sözünün kesildiğini görüyoruz. Hutbede sırtındaki elbisenin hesabının sorulduğunu görüyoruz. Koskoca Hazreti Ömer celalli bir adam. Yani Ümit Başkan onun yanından geçemez, geçerken korkar yani. Sertlikte de öyle Hazreti Ömer. Ama o gayet sükunet içerisinde hutbede, cemaatin huzurunda sırtındaki elbisenin hesabını ümmetine veriyor. Neden? Ya dünyada hesap vermezsen ahirette vereceksin. Orada çok zordur da ondan. Ahireti önümüze koymadan bu yolda yürüyemeyiz. Cenneti önümüze yolun sonunda varılacak bir menzil olarak görmeden milli görüşte devam edemeyiz. Yolumuz uzun, işimiz çetin ama menzilimiz cennet. Var mı bela olan? Hasibtum en tedhulul cennet. Yani siz zanneder, zannediyor musunuz diyor Cenab-ı Hak. Sizi sabırla imtihan etmeden, sizi cihatla imtihan etmeden, sizi zorlukla, sıkıntıyla imtihan etmeden, sizi belayla, musibetle imtihan etmeden gidecek, gideceğinizi zannediyorsunuz diyor. Öyle değil. Zora talip olmak, cennete talip olmak. E cennetin yolu da öyle güle oynaya gidilecek bir yol değil işte. Peygamberlerine nice eziyet ve sıkıntılar yaşatan Rabbim bizi de çok kolay bir imtihana tabi tutmuş Türkiye'de. Dileyelim de Cenab-ı Hak Irak'taki, Suriye'deki, Filistin'deki, Mısır'daki, Bosna'daki, Çeçenistan'daki Müslümanların imtihanıyla bizi imtihan etmesin. Allah yükümüzün kaldıramayacağımız bir vazifeyi sırtımıza koymasın. Allah ümmeti Muhammed'in bir, bir